Herkese yeni bir oyundan, yeni bir bölümden, yeni bir maceradan selamlar arkadaşlar. Karşınızda Partisans 1941 isminde bir oyunla beraberim. Oyun strateji ve gizlilik üzerine bir oyun aslında. Almanya hükümetiyle Rusya arasında geçen bir diyaloğu anlatıyor aslında. Rusya hükümeti mi denir ona, kişisi mi denir bilmiyorum ama daha önceden Commandos oynayan varsa oyunun devamıymış gibi görünüyor. Ben oynadım. Çok da güzel bir oyun. Buna da bakacağız. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere oyunu anlatmaya çalışacağım. Oyun KML platformu üzerinden bizlere temin edildi. Sağ olsun buradan da yapımcıya teşekkür ediyorum. Belki dilimizden anlamıyorlar ama adamların bir sürü oyunu var. Witcher bilmem ne. Açıklama kısmındaki linklerden de oyunu satın alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi oyuna başlayalım. Kolay modda oynayacağım. Hikayesini merak ediyorum. Oyunda Türkçe dil desteği var bu arada.
At 4 a.m. on June the 22nd, 1941, the armed forces of Germany launched a surprise attack against the Soviet Union.
22 Haziran 1941 sabah saat 4. Alman Silahlı Kuvvetleri Sovyet Birliği'ne karşı sürpriz bir saldırı başlattı. Almanlar Sovyetlere karşı.
The Great Patriotic War of the Soviet people against the fascist invaders began.
Sovyet halkının faşist işgalcilere karşı vereceği büyük vatanseverlik savaşı başlamıştır. Almanlara faşist işgalci diyorlar.
In the first several months, the Soviet forces suffered devastating losses, fighting against a battle-hardened and ruthless enemy.
Avrupa ordularıyla yaptıkları savaşlarda deneyim kazanmış. Tecrübeli ve acımasız bir düşmanla yüzleşen Sovyet kuvvetleri çok ağır kayıplar verdi.
The Red Army was forced to retreat.
Kızıl Ordu sınırlardan çekilmek zorunda kaldı diyor. Artık Rusya'ya doğru gerilemiş yani.
The invaders stormed their way forward, razing Soviet cities to the ground and burning down villages along the way.
Sınırlarına geri çekilmişler. İşgalciler öfkeyle ilerlediler. Yollarına çıkan Sovyet şehirlerini yıkıp köyleri yaktılar. Minsk, Smolensk ve Novgorod düştü.
Minsk, Smolensk and Novgorod fell.
Alman Hava Kuvvetleri Kiev ve Sivastopol'u bombaladı.
The German Air Force bombed Kiev and Sevastopol. Threat loomed over Moscow and Leningrad.
Sivas selam olsun Taycan. Moskova ve Leningrad tehlikeye girdi. Güzel. Sivastopol. İyiymiş ya. Bizim ismi de çalmışlar.
Thousands of Soviet soldiers were surrounded, trapped in salients.
Binlerce Sovyet askeri kuşatma içinde kaldı. Bunlardan biri de bir piyade bölüğünün yüzbaşısı Zorin'de.
One of them was a commanding officer of a rifle company, Captain Zorin.
Kuşatmayı kırma teşebbüsü sırasında esir alındı ve gemiye en yakın Dulag kampına gönderildi.
During an attempt to break out of the encirclement, he was taken prisoner and shipped to the nearest Dulag.
Dulag Almanların bir kampı galiba. Yakalanmış.
He was supposed to be transferred from the prisoner of war camp to an internment camp.
Savaş esirleri kampından bir toplama kampı transfer edilmesi gerekiyordu.
Fully aware that this would be a one-way ticket for him and his comrades, Zorin began work on a breakout.
Bunun hem kendisi hem de silah arkadaşları için tek yönlü bir bilet olacağının farkında olan Zorin kaçış planı yaptı ama Almanlar planlarını keşfetti.
But the Germans discovered his plans.
Ha, kaçmaya çalışmış, geri durdurmuşlar abimize. Devriyelerden ve büyük düşman formasyonlarından kurtulmak için iyi bir yoldur. Mayınlar ve tehlikeli teller. Ha. En etkili dar geçitlere yerleştirildiğinde çalışır diyor. Güzel. Bayağı aksiyonlu bir oyun olacak bizim için. Sevenler var mı bilmiyorum. Tepeden görünüşlü bir oyun bizi bekliyor. Ben çok severim. Umarım siz de keyif alarak seyredersiniz. Bizim için, kanalımız için farklı bir içerik olacak bu. Farklı tadda böyle. Ara ara bu videolardan da yapıştıracağım. Zaten söylemiştim daha önce de. Daha büyük kitleleri hedefliyoruz arkadaşlar. Farming Simulator nereye kadar diye söylemiştim. Ama tabii ki Farming Simulator'da oynayacağız. Ya da farklı simülasyon oyunları oynayacağız ama bu tarz içerikleri de göreceksiniz kanalımda. Çok seviyorum çünkü, ne yapayım. Kahvenizi falan almayı unutmayın abi. Güzel gider. Geçelim buraları ya. Çok fazla animasyon izletmek istemiyorum size. Aa, şu an kaçıyoruz muhtemelen. Aa, mouse'la oynuyoruz lan.
Evet, ileride bir düşman var. Bak mesela. Ha. Anladım muhabbetlerini. Şuraya gidelim bir duralım. Şu abimiz, amcamız neyse. Arkasını döner mi acaba? Ben silahsızım şu anda.
Ich höre etwas.
Ha, yerde bir şey bulduk. Düşman konisi. Her düşmanın bir görme konisi vardır. Ha, şu işte. Konuyu görmek için imleci düşmanın üzerine götür ve sağ fare tuşuna tıkla. Ha, görme konisini uzak dur ve yakalanma diyor. Okey. Tamam.
Ich höre etwas.
This wasn't the plan.
Da war wohl nichts.
Yakalandık sandım. F5 tuşuna basarak oyunu hızlı bir şekilde kaydedebilirsin. Son kaydını hızlı bir şekilde yüklemek için de F9 tuşuna bas diyor. Ha. Oo. Anladım. Ayarları oyunun ana menüsünde ayarlar sekmesinden değiştirebilirsin. Okey, anladım. Ana menüdeki oyunlar ayarları sekmesini tam isabet şansı rakamını göster gibi değiştirebilirsin diyor. Tamam, önemli değil. Biz normal oynayacağız. F5 ile oyunu direkt kaydedebiliyormuşuz. Mesela buraya gittik. Yakalandık diyelim. F9'la geri kaldığımız yere dönebiliyoruz. Yani şeyin arkasına. Umarım tabii ki. Bu kadar hızlı uzun sürmemesi lazım ya.
They've seen us. We'll teach them a lesson.
<gasps> Gördü lan, gördü lan, gördü lan. Yanlış yaptık. Koşmak için LNB tuşuna bas. Ha. Anladım abi. Tamam. Son kayıttan bir daha başlayalım. Ona dikkat etmemiz gerekiyor şu öteki adama. Görüş konularına dikkate alarak oynamamız gerekiyor. Yoksa çabuk yakalanıyoruz. Kameranın pozisyonuna bakacağım şimdi. Kötüyse hemen değiştireceğim.
Tread lightly.
Orada herhangi bir şey var mı? Var. Var. Evet. Şuraya alırsam daha doğru olur diye düşünüyorum. Aynen. Şurası iyidir. Kilitleyelim kamerayı. Süper. Lan oraya değil. Tamam. Koşmak için iki kez LNB. LNB dediği şey mi ya?
Ich höre etwas.
They found me.
War wohl nichts.
Bunu görelim. Bu engel olacak bize yoksa. Heh, şöyle. Ha, koşmak için bunu kullanıyoruz. Tamam, anladım. Oyun otomatik de kaydediyor aynı zamanda. Çevredeki belli başlı nesneleri düşmanlara saklamak için kullanabilirsin. Devreye atan düşmana görünmemek için kilere farenin sol tuşuna basarak saklan diyor. Kiler dedi şurası. Kilerden çıkmak için de farenin sağ tuşuna bas. Ha. Aa, alt tuşuyla da etkileşime girebileceğim şeyler görünebiliyor.
This wasn't the battle is over.
Lan lan lan. Yanlış yaptık. Tamam. Son kayıt, buradan devam edeceğiz. Şimdi o asker ön tarafına dönecek. Sonra geri arkasına dönecek. Biz o şekilde gireceğiz kilere. Oyun alışma aşamasındayız arkadaşlar. Olur bu kadar. Sıkıntı yok. Çözeceğiz ama.
Tread lightly.
Tamam, şunu hızlı bir şekilde alalım. Sonraki çıkış. Kardeşim sen bir arkanı döner misin? İşim gücüm var. Şu kilere bir saklanmam lazım lütfen.
War wohl nichts.
Heh. Sen şimdi o aşağı git, ben oraya gideceğim. Süper. Buradan da kaçtık abi. Görüldük mü? O şerefsiz.
Teilt euch auf. Durchsucht das Dorf und den Wald.
Ayrılın, köyü ve ormanı arayın.
Findet und erschießt die Flüchtigen. Es darf niemand entkommen.
Kaçakları bulun ve vurun. Kimse kaçmamalı diyor.
Zu Befehl.
Peşimize düşecekler. Bizim kaçtığımızı anlamışlar. Tamam. Buradan kaçtık. İlk bölümü tamamladık gibi bir şey.
Careful now.
Buradan silah bulacağız muhtemelen. Ne diyor? İmleci kutunun üzerine getir ve gezdir etkileşim simgesine tıkla. Bir eşyayı seçmek için imlecini sürükle, sol fare tuşuna hepsini al falan filan. Gelelim kanka. Hepsini al. Artık bir silahımız var galiba.
Quiet.
Envanterini açmak için I'ya bas ve bıçağı üstteki silah yuvasına yerleştir. Tamam. Bunlar temel oyun şeyleri zaten. Heh. Elimizde artık bir bıçak var arkadaşlar. Şimdi gizlilik düşmanını hızlıca öldürmeye izin verir. Bununla birlikte düşmanla kısa bir süre mücadele ederek ve diğer düşmanı... Ha. Düşman cesetlerini olarak saklayabilirsin diyor. Vay.
Your fatherland won't forget you.
Bunu bir sırtla kanka. İçine koy bunun. Zaten gösterdi bize. Süper. Bayağı gizli gizli. Çalıların içinde hareket eden düşman seni göremez. Bu arada oyunu siz de öğreniyorsunuz aynı zamanda. Bir sonraki alana geçmek için çalılara kalın. Düşmanlar çalıların onları denk... Bilmem ne bilmem ne. Çalılığa gireceğiz abi. Çalılardan geçmek yakınlardaki düşmanları duyup şüphelenebileceğin sesler çıkarır. Ama amacın neden önce şüphe seviyesinin düşmesini bekle. Ha. Şüphe seviyesi şu oluyor arkadaşlar. Şu işte. Düşmesini bekleyip o şekilde devam ediyor. Şu an benden şüphe ediyor mesela hala. Tamam, çok güzel. Karakterin kısa yol kullanma amacıyla küçük çitlerin üstüne atlayabilir diyor. Anladım.
Easy now.
İki kere tıklamam gerekiyor çitin üstüne. Tamam, süper. Öğrendik lan.
Get down.
Şunun üstüne mi çıkacağım şimdi? Ya da ha, içine gireceğiz. Karakterin yeni bir seviye ve yetenek puanı kazandı. Bu yetenek ağacından harcayabilirsiniz diyor. Yetenek muhabbeti var ha. Daha yüksek seviyede bir yeteneği öğrenmek için önceki kademedeki 3 yetenek öğrenmen gerekir diyor. Anladım onu. Bilmem, ağaç var işte. Normal ağaç. Nasıldı o pencereyi nasıl açıyor? Ha, burada. Yetenekler. Metan çatışma sırasında koşmanın bedelini arttırır diyor. Anladım abi. Anladım. Puanımız burada galiba. Ya da ha, burada. Bunu kullanıyormuşuz. Tamam, bunu biraz daha oyuna alışayım, o zaman vereceğim. Kardeşim seni kusura bakma.
One down.
Seni bir saklayalım. Atamıyor muyuz buraya? Heh. Burada ne var abi? Heh. Yalnız gezen düşmanlar kolayca saf dışı bırakılabilir ve dikkatleri dağıtılabilir. Bir düşman grubuyla karşılaşmak daha zordur. Seni görmelerine izin vermemeye çalış diyor. Okey abi, anladım. Şunu da bakalım, şu adama dikkat. Partizanların bazı kabiliyetleri uzaktan kullanabilir. Kabiliyet simgesi bilmem ne bilmem ne. Tamam, bunu da aldık. Şu cesedi de saklayalım abi, ne olur ne olmaz. Şu gemi bizi ispiklemesin, şey tren.
Tamam, buraya kadar güzel kaçtık abi bence. 10 numara. Şunu da atlattık. Bunu canlı yayında da oynarım bu arada. Açıklama kısmındaki linklerden canlı yayına gelmeyi ihmal etmeyin. Burada grup inmesin de. Vallahi grup indi. Ya da iki kişi. Oyun durdu. Konteynerlar beklemedik. Ne? Konteynerları beklenmedik formları ve yerdeki mesela en yakın taşların içinde toplayabilirsin. Taş atmak için düşman dikkatini çekmek için kullanabilirsin diyor. Aa, şuraya gir, şuraya gir. Ha, şu ağaca bir saklanalım abi. Nerede o taş? Z'ye basıyoruz. Ha, bak sen. Hadi dikkatiniz dağılsın oğlum. Çok iyiymiş be. Koş biraz, koş koş koş. <clears throat> Tabi bunu zorda oynamak lazım. Bu biraz daha kolay. Evet, burada da bir kaçağımız var. Ve vuracak mı o?
Hey, come on.
Hadi kalk. Ormana ulaşmak üzereyiz.
Get up. We've almost reached the forest.
I can't. The wound is too much.
Yaram acıyor. Bırak beni Sander.
Leave me, Sanek.
Kaç, seni benimle yanımda görmesinler.
Run. Run for your life before they see you with me.
What do you mean, run?
Kesin gerçek bir hikayedir ha bu. Ben size söyleyeyim. Güzel. Güzel. İlk bölüme göre iyi. Temiz. Şimdi bir bölüm daha oynayalım. Böyle bölüm bölüm geçeceğiz arkadaşlar. İlk bölüm böyle yapabileceğimiz şeylerden bahsetti. Oyunu tabii ki öğrenemedik yani. Belki unuttuğumuz şeyler olacak ama arayüzüne falan alıştık. En azından neleri kullanabileceğimizi biliyoruz. Bakalım be. Yükleme tamamlandı.
Is he
Oyunda hiç ayar yapmadım bu arada. Ben şu grafik ayarlarına bakalım bir. FPS değeri açık abi. Sıkıntı yok. Görüntü keskinliği şöyle bir mi yapsak? Şöyle kullan diyelim. Oyun kapanmasın lütfen. Heh, çok güzel.
The medicine hasn't kicked in yet, but he's going to be all right.
İlaç henüz etkisini göstermedi ama iyi olacak. Bu adam acayip güçlüdür.
You have no idea how tough he is.
Sen bilemezsin. Tam bir Lesgaft'lı.
A real Lesgaft man.
Lesgaft herhalde şehrin ismi.
Lesgaft man? What's that?
He's an athlete, a student at the University of Health and Sport in Leningrad.
Bu arada az önceki adamları kurtarmışız yani.
Spend the night here and leave in the morning.
Onları alıp kaçmışız. Beraber kaçmışız. Şimdi
Son,
burada bir şey var. Soru işaretlerine gideceğiz.
we have a plan.
Oyunu öğretmeye devam ediyor.
Tread lightly.
Ne diyor bakalım? SP'ni ilaçla eşya yuvasındaki ilk yardım kitlesini bilmem ne bilmem ne.
Silahın ateşi tuşuna bas. Tamam, okey, o kolay. Arkadaşlar karakterin dikkat almadan yönetmeni sağlayabilir. Tamam, güzel.
Uh-huh.
Burada bir şey var mesela, bunu aldık. I'ya basalım abi. Ha, o şey çekmecedeymiş. Onları alalım be. Hepsini alacağım. Tabanca yuvasına koyalım bunu da. Ne bu? Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Adama iğne mi yapabiliyoruz? Ya da kendimiz için mi bu? Anladım. Tamam, sıkıntı yok. Hala oyunu öğretiyor bu arada. Siper al. Siper aldığın zaman vurma olasılığı daha da düşük olacaktır diyor. Siperi... He, anladım abi. Düşmana saldırırken mesela şuradan. Hayır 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 hayır. Oğlum şuraya geçsene lan işte. Heh.
Charge! Got one. Battle is over.
Tabii her attığında vuramıyorsun ha. O gürültü ne?
What's the noise?
Komutan nerede?
Where's the commander?
Şunları lootladık mı abi? Üstlerinde bir şey vardır. Bir mermi dolduralım. Altı patlar var ha elimizde. Mükemmel lan. Ama ilerleyen zamanda keleş meleş bulacağız, ben eminim yani. Da at buraya dursun bunları, ne yapayım ben? Da bunların canı yok abi. Bizim şu adamın... Nerede o? Aa, hepsiyle tek tek oynayabiliyorum ben. Anladım abi. Burası kampımız. Sıkıntı yok. Telefona bakmam lazım. Tamamdır. Bunu video olarak çekeceğim. Birazdan da canlı yayına geçerim bu arada. Envanterdeki sınırlı yerim var. Ha, yer açmak için farenin bir eşyası, daha sonra onu üstüne başka bir bilmem ne bilmem ne. Tamam. Bunu anladık abi. Envanterimiz dolu. Cart curt. O envanter sistemini biliyoruz. Tarkov'dan alışkınız yani ona. Artık kontrolünde bir partizan mangası var. Tüm partizanları seçmek için F1 tuşuna bas. Hepsini hareket ettirebiliyoruz. Tamam.
Will
I want to be useful.
Baba sen de oraya git.
You have a task for me.
Pain toughens the spirit.
Ben takılacağım abi.
I'm waiting for my second wind.
Şimdi
I want to be useful.
köye ulaş diyor. Ben tek başıma gideyim. Orada bir yaralı var zaten. Diğeri de çocuk. Çocuğu risk atmaya gerek yok abi. Ne kadar mermim var? 22 tane mermim var. Yani idare eder. Şunları da öldürürüm. Belki şuradan mermi falan çıkar.
Who are they?
Tamam, hallederiz kankam, hallederiz. Sıkıntı yok. Oyunu bana anlatıyor bir yandan da. Çok keyifliymiş bu arada.
Tread lightly.
Farklı silahlar farklı menzillere etkilidir diyor. Maksimum verime ulaşmak için düşmana yaklaşmak için ve yaklaşman ve çatışma sırasında vurulma olasılığını azaltmak için siper alman gerekiyor diyor. Düşman öldürdükten sonra cesetleri yağmalayarak bazı ekipmanlar bulmaya çalışabilirsin. Süper.
Death to fascists! One down. I got nicked. We won.
İyi. Burayı iyi hallettik.
Feels like I'm back with my recon.
Hepsini al kardeşim. Bunu da yağmala. Hayır, sırtlama sırtlama. Sırtlama. Tam yağmalanacak bir şey yok demek ki anladığım kadarıyla. Olsaydı zaten. Şimdi mermi dolduralım. Mermimiz hızlı bitiyor. Bu oyunda sıkıntı olacağını düşünüyorum ben. Z. Bir kendime bandaj yapayım.
Life, the way I like it. Oh, that's much better.
Much better diyor. Öyle mi? Tamam. Grubunu kontrol etmek zor olabilir. Karakterlerin hayatta kalma şansını artmak için saklama yerlerini kullan diyor. Teknik taktik modu zamanı yavaş koordine etmeyi sağlar. Taktik modunu etkinleştirmek devre dışı bırakmak için boş tuşuna bas diyor. Aa! Sen şuna, sen şuna diye şey yapıyorsun. İsabet hakkında daha fazla bilmem ne. Tamam, okey. Sıkıntı yok.
What do I do?
Gelin siz de gelin bakayım. Sizi bir kullanacağız. Sana bir geçeyim ben ya. Bir dakika. Abicim senin üstünde hiçbir şey yok.
Uh-huh.
Of, nasıl şimşek çakıyor. Şu videoyu çekeydim.
Keep your eyes.
En azından evindeki bilmem ne falan.
Get down.
Şurada mermi varmış. Şuraya gidelim. Hepsini nasıl hareket ettiriyorduk lan?
Commander? Hmm?
Pain toughens the spirit.
Oğlum grup halinde nasıl şey yapıyorduk? Ha, taktik bu. Tamam, sıkıntı yok. Buraya kadar geldik.
Yes? Quiet. Nothing's calm down.
You have a task for me.
He's going to raise the alarm.
They won't notice us.
Attack! Another wound.
Atak anasını satayım. Atak.
Another one down.
Yanlış yaptık.
No stopping us.
Bizim adam ölecek, o değil de.
I got nicked.
La şunu vuramadık bir ya.
Oh, I'll get you for this.
Ananın ha.
The battle is over. Calm down.
Lootla lootla he. Hepsini al. Bataklığa ulaş diyor. Okey. Şu öldürdüklerimizi bir lootlayalım abi hızlıca. Bataklık neresi hocam? M var mı M? Bataklık ne tarafmış? Burasıymış. Tamam.
Not my day.
Bir de oraya gitsin. İki de oraya gitsin. Üç de oraya gitsin.
Yeah.
Hepsini hareket ettirmeyi bulmam lazım abi. X. Önce biri seç.
Not my day.
Kendime şey yapamıyorum değil mi? Dur o zaman. Ha, adamları öldürmüşük zaten. Bandajım var.
These things happen.
Ha, bizim adama da şey yapabiliyorum.
Not my day. Oh, that's better. Oh, life. The way I like it.
Kendime şey yapayım da. Devam abi. Devreye atan düşmanları yok etmek için pusu taktiklerini kullan. Avantaj kazanmak için siper al. Şu an yönünde uygun bir yer var.
I should have taken more rest. They've seen us. Here we go into the bushes again.
Hmm?
Calm down. Calm down. Calm down.
Now what?
Should we hit him now?
Hmm?
Not my day.
Oğlum bataklık ne tarafta?
We're going to
Hmm?
Ha, burasıymış, tamam. Gelsinler vuralım onlara.
Quiet. My recon experience comes in handy.
This is my kind of sport.
That was the last one.
Çok güzel.
Easy now.
Acayip bir yağmur başladı.
Help me.
Quiet.
İnanılmaz abi.
Pain toughens the spirit.
Oyun kaydı tamamlandı. Bataklığa da muhtemelen ulaştık. Konuma tüm karakterleri belirtilen alana gönder. Tamam.
I'll tread softly.
Nereyi belirtmiş? Oo.
Not my day.
We need to hide.
Fire! Sneaking around.
İnşallah ölmeyiz. Abi saklanarak gitmemiz gerekiyordu değil mi? Allah kahretsin. Dur, en son kayıttan bir daha başlat. F9. Son kayıt. Tamam baba, çok fazla düşman var. Demek ki onları atlatarak gitmemiz gerekiyor. Yani saklana saklana. Bayağı zormuş ya ama. Şeye bakacağım. Şu.
I'm out of
Anam anam. Arkadaşlar elektrik gitmeden ben videoyu sonlandırıyorum. Acayip bir yağmur yağıyor. Allah korusun. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Görüşmek üzere.